Arkadaşlar, küçük bir bug oldu. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, kanalına girdikten sonra şöyle arkadaşlar, YouTube'da kanalına girdikten sonra ilk videosu olana tıklayacaksınız da. Mod. Ya hepsi büyük F S mod yazacaktım. Yanlış yazdım. Arkadaşlar havaya fişek patlatıyorlar bir de. Arkadaşlar geldim. Hepsi büyük buraya. F S mod mod yazdıktan sonra arkadaşlar bize bir video çektirmediler. F S mod yazdıktan sonra buraya yüklenecek. Benim internetim kötü şu an. Hah, yanlış girdik. Buraya F S mod gözüküyor. F S modun kanalına girince, videolarına girince en aşağısında bak bir mod var. F S mod adresi toplu link. Gördünüz mü bu? Bu bak en sondaki. En sondaki üç nokta kırk bir saniyelik yani bu arkadaşlar. Buradan linki şimdi göstereceğim. Açıklama kısmına girince burada gözüküyor. Açıklama kısmından değil, ben yorumlardan bakacağım diyeceğiniz. Aşağılara indirin, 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 indirin. Burada da modumuz bulunmaktadır. Videoya like atıp abone olun. Lütfen ricanız olur. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videomuz için hoşça kalın.